Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses çıktığı programda Şanlıurfaspor'u 1. Ligde görmezsem gözüm açık gider sözü sosyal medyada gündem oldu.
Şanlıurfaspor geçtiğimiz sezon büyük bir başarı göstererek play-off finallerinde rakiplerini geçerek şampiyon oldu.
Açık gider. Spor için ölürüm bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için ölürüm bak.
Sarı Yeşilli takımın şampiyonluğu geniş yankı uyandırdı.
Spor için ölürüm bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için ölürüm bak. Urfa
Şampiyon takımın taraftarları uzun süre kutlamalar gerçekleştirdi.
Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için
Şanlıurfalı ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses de sıkı bir Şanlıurfaspor taraftarı olarak dikkat çekiyor.
bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için
Tatlıses'in Şanlıurfaspor ile ilgili İbo Show'da söyledikleri gündem oldu.
ölürüm bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için ölürüm bak. Urfa
Tatlıses konukları ile sohbet ettiği sırada Şanlıurfaspor için ölürüm. Urfaspor'u 1. Ligde görmezsem gözüm açık gider sözü sosyal medyada gündem oldu.
Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için ölürüm bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için ölürüm bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem gözüm açık gider. Spor için ölürüm bak. Urfaspor'u 1. Ligde görmeden gidersem.